Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Kur'an'ın bir ayetini hatırlatmakla başlayacağım. İnsanların çoğu aklını kullanmaz. Ama bana kalırsa din adamları çok daha fazlası aklını kullanmaz. Yani insanların çoğu aklını kullanmıyor. Din adamlarının çok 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 daha fazlası aklını kullanmıyor. Din adamları geçmişten aldıkları bir takım bilgileri kutsarlar. Onların üzerinde pek düşünmezler. Onları ezberleyip insanlara aktarmayı marifet bilirler. Halk da onların okudukları bu kadar çok kitapları görüp etkilenip onların bir şey bildiklerini zanneder. Ama bir tane din adamının bir takım insanların karşısına çıkıp tartıştığını, bilgisini ölçtüğünü göremezsiniz. Bunlar hep bunlardan kaçarlar. Dolayısıyla din adamlarının çoğu maalesef korkaktır. İnandığı da inancını da gizler veya inancını açıkladığında tepki gelince çark eder. Şimdi çark eden bir din adamını sizinle paylaşacağım. Bu Nurettin Yıldız. Nurettin Yıldız bundan yıllar önce bu cümleleri kurduğunda çok büyük tepki geldi. Hatta mahkemeye iş yansıdı. Fakat mahkemede karar fikir özgürlüğü kapsamında değerlendirildi ve adama hiçbir ceza kesilmedi. Söz konusu olan dava neydi? 6 yaşında bir çocukla evlenilebilir mi? Nurettin Yıldız'a göre evet, 8 yaşında ve 9 yaşında, 7 yaşında bir çocukla evlenilebilir. Bu kendi cümleleri. Bu videoyu size gösteriyorum. Az sonra bu videoyu sizinle paylaşacağım arkadaşlar, sözlerini. Kendi seslerini maalesef sizinle paylaşamıyorum. Çünkü videoları yasaklatıyorlar. Kanalımın ceza almaması, emeklerimin boşa gitmemesi için onların seslerini vermek yerine onların sözlerini sizinle paylaşıyorum. Böylelikle videolarımı hiçbir zaman inşallah yasaklatamayacaklar. Gördüğünüz gibi 6 yaşında çocukla evlilikle alakalı bir fetva verdi bu vatandaş. Burada da bir kepsini, tweetini sizinle paylaşıyorum, tweetlerini. Buluğ ve rüştten önceki çocuk evlilikleri her halükarda suistimaldir. Ne diyor kendisi? Bu söylediğine inanıyor mu inanmıyor mu bilmiyorum ama suistimalmiş. Az sonra kendi cümlelerini göreceksiniz. Konuyla ilgili olarak YouTube videosunun linkini vermiş, bakabilirsiniz. Fiili evliliğe geçiş veya vazgeçme hakkına her halükarda sahiptirler. Buluğ ve rüştten önceki fiili evlilik caiz değildir. Bakın, caiz değildir diyor. Az sonra kendi cümlelerini vereceğim. Fiili evlilik için buluğ ve rüşt şarttır. Evlilik akdinin tarafları buluğ ve rüşt ile beraber hıyarül buluğ, yani erişkinlikte seçim hakkı çerçevesinde sahiptir demek istiyor. Çocuk evliliği üzerinden sansasyon oluşturulmaktadır. Tabii ki oluşturulur. Böyle ahlaksızca cümleler kurarsanız tabii ki çok haklı olarak oluşur. İslam hukukunda evlilik akdi ile Fiili evlilik ayrı ayrı hususiyetlerdir. Bakın fiili evlilikle evlilik akdini ayırıyor. Doğru. Fakat fiili evlilik 1 yaşında da olabiliyor, 3 yaşında da 5 yaşında da. Gerdeğe girmekse 9 yaşında. Rüşt yaşını verdi mi? Vermedi. Vermez. Rüşt dedi. Rüşt ne zaman size göre başlıyor? 9 yaşında. Belki de daha aşağı. Ama 9 yaşında bunların genel icması, toplu kararı var. Din adamları toplan 9 yaşında kız çocuklarıyla evlenilebilir. Geçmişte bu abes karşılanmıyordu. Çünkü dünyanın birçok ülkesinde sübyancılık yaygındı. Normal karşılanıyordu. Ama bu günümüzde artık yanlışlığı ortaya çıkmış. Zaten çocukların akıl seviyesi ortada. Bunun yanlışlığını zaten tüm insanlar artık biliyor, farkında. Bu artık bu yanlışta ısrar etmeyin. Geçmiş din adamları böyle karar aldı diye bunu kutsamayın. Allah'ın kitabındaki ayetleri az sonra paylaşacağım. İslam'a ve Müslümanlara hakaret, burayı siz okuyun. Bu savunması. İlk üç şeyi az sonra sizinle paylaşacağım. Diğer ikisine burada tekrar bakabilirsiniz. Çocuk evliliklerinin yasaklanması deprem getirmiş. Kafaya bakınız. Depremler neden oluyormuş? Çocuk evliliklerinin yasaklanmasından dolayı. Takdir sizin. 1 yaşında çocukla evlenmek caizdir. Ehl-i sünnete göre doğru. Ehl-i sünnette böyle bir görüş var. 1 yaşında çocukla gerdeğe girin demiyor yalnız. Yanlış anlamayın. 9 yaşına kadar reşit sayılmıyor diyelim kız çocuğu ve erkek çocuğu. Dolayısıyla 9 yaşına kadar, 1 yaşında evlenirsin, 9 yaşına kadar beklersin. 9 yaşında evlenirsin. Ama bu bazı ülkelerde böyle uygulanmıyor arkadaşlar. Örneğin Yemen'de, Afganistan'da 6 yaşında bizzat dünya ayağa kalktı. Gerdek gecesi o çocuklar öldü. İnternette bunların videolarını da şeyinde bulabilirsiniz. Haberlerinde bulabilirsiniz. Çocuk gerdek gecesi öldü. Ne kadar aşağılık insanlar bunlar. Çocuk yaşında evlilik dediniz mi cinim tepeme çıkıyor. Yani çok sinirleniyorum. Çok aşağılık bir şey. Şimdi burada birkaç tane arkadaşlar sizinle resim paylaşıyorum. Buradaki görseli paylaşma nedenim bu insanların evli olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden belki dede torun olabilir ama evlilik de yapmış olabilirler. Burada abesliğin görsel olarak sunumunu görebilirsiniz. Yani bu sizince böyle bir iş hiç İslam'ın, hiç Allah'ın emri olabilir mi? Aklınızı biraz kullanın. Çocuk evlilikleri yalnız Müslümanlar arasında değil, aynı zamanda Hindularda, birçok dini gruplarda da var. Burada da bakın, bu muhtemelen Afganistan'dır. Burada da bakın bir zenci, küçük, 62 yaşındaymış bu kadın, küçük bir çocukla evlenmiş. Şimdi Nurettin Yıldız'ın cümlelerini hiçbir noktasına virgülüne dokunmadan size aktarıyorum. Oradaki videodaki sözlerini yazıya geçirdim. Evlilikle ilgili şeriatımız İslam'ın yaş haddi yokmuş. Neymiş? Yaş haddi yokmuş.
Bu ne demek? Açıyor şimdi, tefsir ediyor sözlerini. Buluğ çağından önce de bir çocuk evlenebilir. Ne olurmuş? Evlenebilirmiş. Buluğ çağından önce. Çocuklar arası nikahta yapılabilir. Büyük küçük nikahı da yapılabilir. Bakınız, büyükle küçük nikahı da yapılır. Örnek veriyor. Yani aptalın bile anlayacağı cümleler kuruyor. Aptal bile anlar bu cümleleri. Ama onun tabileri anlamayabilir. Mesela 7 yaşında bir kız çocuğu 25 yaşında bir erkek veya 7 yaşında bir erkek 25 yaşında bir kız çocuğu ile nikahlanabilir mi diyelim. Nikah evlilikten daha hassas bir ifade. Evet, nikahlanmalarında bir sakınca yoktur. Bütün mezheplere göre, Kur'an'a iman eden bütün Müslümanlara göre de, Kur'an'a iman eden kelimesini açacağız diyor biraz sonra. Evlilik için bir yaş söz konusu değildir. Gördünüz mü arkadaşlar? Evlilik için bir yaş söz konusu muymuş? Değilmiş. Az önce ne diyordu? Caiz değildir diyordu. 10 yaşında, 7 yaşında, 6 yaşında, 78 yaşında yaşıyorsa 135 yaşında evlenmeye adaydır. Ne küçük yaşta olduğu için ne de büyük yaşta olduğu için nikah bir engel yoktur. Eğer reşit ise, kendi imzasını atacak çapta ise evlenir. Reşit değilse velisi tarafından diyor. Netice olarak küçük çocukların da evlenebileceklerine dair hüküm Talak suresinin 4. ayetidir. Ama bununla beraber 3-5 tane de hadis vardır diyor. Şimdi bu adamlar maalesef kendi inançlarını tam olarak aktaramıyorlar, korkuyorlar. Keşke aktarsalar. Keşke toplum fikir özgürlüğü kapsamında değerlendirse. Bırakın bunlar söylesin. İnançlarını net bir şekilde söylesinler. Söylesinler ki bilelim neye inandıklarını, korkmasınlar. Şimdi bu adamlara göre peygamber bizzat Muhammed Aleyhisselam 9 yaşında bir kız çocuğuyla gerdeğe girmiştir. Bu adamlara sorun, yalanlamayacaklardır. Yalanlıyorlarsa kendileri sahtekardır. İnancına ihanet ediyordur. İnancı ne bunlar? Bunlar Sünniliğe inanıyor, İslam'a değil. Sünnilik İslam değildir arkadaşlar. Bunu bütün videolarımda zaten söylüyorum. Sünnilik İslam değildir. Bunlar Sünniliğe inanır, Şiiliğe inanır, Selefiliğe inanır. Kur'an'a değil. Kur'an'a bir sürü hükümler eklemeden buna inanmazlar Kur'an'a. Dolayısıyla bunlar sadece Kur'an'a inanmazlar, iman etmezler. İlla şirk koşarlar, ondan sonra iman ederler. Bakın ne diyor? Bizzat peygamberin kendisinin 6 yaşında evlendiğine ayetmiş gibi iman ederler. 9 yaşında da Ayşe ile gerdeğe girdiğine inanırlar. Dolayısıyla bu adamlara göre rüşt zaten buluğ 9 yaşıdır. Sorun, yalanlamayacaklardır. Hatta birçoğuna göre buluğ yaşı 6 yaşıdır. 7 yaşıdır, 8 yaşıdır. En geç 9 yaşıdır. 9 yaş tamam artık olgunlaşmış onlara göre. Çünkü peygamber zaten bunu yapmış. Bunlara göre. Bunlar peygambere iftira atar. Peygambere söylediğini söyler ama binlerce yalanı peygambere iftira atar bunlar. Şimdi yan yana da koyuyorum ki insanlar kolay okusun diye. Buluğ ve rüştten önceki çocuk evlilikleri her halükarda suistimaldir. Yukarıda okuyalım şimdi. Ne demek? Buluğ çağından önce de bir çocuk evlenebilir. Bu sahtekarlık değil mi arkadaşlar? Bu yalan değil mi? Neden kendi sözlerinin arkasında durmuyorsun? Kendi inancını savunmayıp çark ediyorsun?
Bu sahtekarlık değil mi? Sizin takdirinize bırakıyorum. Her halükarda suistimaldir. Konu ile ilgili olarak video çekmiş. Fiili evliliğe geçiş ve vazgeçme hakkına sahipmiş. Buluğ ve rüştten evlilik fiili caiz değildir. Yalancı. Buluğ çağından önce de bir çocuk evlenebilir. Çocuklar arası nikah da büyük küçük nikahı da yapılabilir. Gördüğünüz gibi kendi cümleleri. Burada bir çarpıtma yapıyor muyum? Yapmıyorum. Ama siz sahtekar, sözünden çark eden, tepki için kendi inancının tersine konuşan bir din adamına tanık oluyorsunuz. Şimdi konuyla ilgili ayetleri veriyorum arkadaşlar. 15 milyon çocuk evleniyormuş dünyada hala. Ne kadar kötü yani insanlık adına. Nikah çağına ulaşıncaya kadar, bakın bir konu bir şey belirliyor Kur'an. Nikah çağına ulaşıncaya kadar bir yaş vermiyor, doğru. Ama ney? Nikah çağına erişinceye kadar yetimleri değneyin. Şayet onlarda bir olgunluk görürseniz mallarını geri verin. Yani olgunluk dediğimiz bir şeyi belirliyor. Mallarını geri verecek bir olgunluk görürseniz. Örneğin diyelim babasından bir dükkan kaldı. Babasından mal kaldı, miras kaldı. Şimdi siz 9 yaşında bir çocuğa bunları geri verir misiniz? Vermezsiniz, değil mi? Peki 9 yaşında mallarını, daha hafif bir şey bu. Malını geri vermeyeceğiniz bir çocuğa hiç evlilik münasip olur mu? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Bu ayetlere kör ve sağır mısınız? Allah ne diyor? Yetimleri deneyin. Neye? Nikah çağına ulaşıncaya kadar. Şayet onlarda bir olgunluk görürseniz mallarını geri verin. Yani nikah çağına ulaşmayı mallarını geri verme yaşı olarak belirliyor Kur'an. Büyüyecekler diye tez elden aşırı giderek onu yiyemeyin. Kim bir ihtiyaç içindeyse sonra ondan devam ediyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar mallarını geri verme çağı aynı zamanda buluğ, rüşt çağı, olgunluk çağı olarak belirleniyor ve nikah erişme çağı olarak belirleniyor. Eğer mallarını geri verebilecek bir çocuk yetişkinliğe gelirse, yani diyelim çocuk kaç yaşında, artık o yaşı ben söylemiyorum. Toplumlara göre bu değişebilir hakikaten. Kimi toplumda bu 20'dir, kimi toplumda belki de 25 yaşında bile gelmeyebilir. Kimi yaşında 15'tir, hatta çok daha şey olabilir. 11-12'ye kadar belki de inebilir, bilmiyorum. Ama bir çocuğun olgunluğu, zihinsel yaşı o toplumu ve kişinin kendi IQ'suyla alakalıdır. Çocuğun kendi karar vermesi. Bana göre 12 yaşında bir çocuk hiçbir toplumda karar veremez. 13 yaşında toplumda karar veremez. Sağlıklı bir evliliğe asla imza atamaz. Dolayısıyla çocukların evlilik yaşı belli bir sınır koyularak bunu uygun görülmelidir. Ama geçmişte bunlar yapılmış. Kalkmışlar 12 yaşında, 13 yaşında, 11 yaşında çocuklarla evlenmişler. Geçmişte bu yapılmış. Ama günümüzde bu yapılacak diye bir şey yok. Hatta çok daha sağlıklı bir şey için çocukların hani olgun mu değil mi deyip belli bir şey bile yapılabilir. Hani kamu personel alımı sınavı olduğu gibi evlilikten uyum gösterilecek mi falan psikolog denetiminde bile çocuklarla konuşulabilir. Bu evlilik kişi bununla bu evliliği götürebilir mi? Daha sağlıklı evliliklere yürünebilir belki de böyle bir şekilde.
Günümüzde birçok insan boşanıyor arkadaşlar. Birçok insan. Neden? Çünkü sağlıklı bir evlilik kararına ulaşamıyorlar. Bir yetişkin, bir uzman bir kişi eşliğinde kişiler evlense, konuşturulsa belki çok daha sağlıklı evlilikler yapılabilir. Bu bir şart olarak konulamaz ama böyle bir şey daha sağlıklı olabilir. Ne diyor? Şayet onlarda bir olgunluk görürseniz. Demek ki burada olgunluk görmek esas bir şeyde. Yani çocuk demeyeyim çünkü çocuklar bana göre hiçbir şekilde evlenilemez. Olgunluğa, yetişkinliğe adım atmış bir genç. Evlenecek bir genç. Dolayısıyla esas olarak neymiş? Bir gencin malını yürütebilecek olgunluğa sahip olmasıymış. Şimdi 65. surenin 4. ayeti. Bu konudaki en önemli ayet bu arkadaşlar. Çünkü buradaki ayeti aybaşı görmekten ümit kesmiş olanlara değil, henüz aybaşı görmemiş kadınlar olarak çevriliyor ve çok yanlış bir çeviri. Kuran bunu demiyor. Kuran kadınlarınızdan aybaşı görmekten ümit kesmiş olanlara diyor. Eğer tereddütte kalırsanız onların bekleme süreleri 3 aydır. Bitti. Burada henüz henüz diye bir kelime yok. Adet görmemiş değil. Adet görmekten ümit kesmiş olan birebir çevirisini aktarıyorum. Aybaşı günü geçip yük sahibi olan kadınların bekleme süreleri de yüklerini bıraktıkları süreye kadardır. Kim Allah'tan sakınırsa Allah ona kolay olanı kılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar henüz adet görmemiş değil, aybaşı görmekten ümit kesmiş olanlar arasında ciddi bir fark var. Çünkü yaşı ilerlemiş, yani çok yaşı ilerlememiş kadınlarda olabiliyor. Mesela 35 yaşında adetten kesilmiş kadınlar olabiliyor. Onlar için bekleme süresi neymiş? 3 aymış. Bitti. Bu. Yoksa henüz adet görmemiş küçücük bebeler değil. Bu niyeti bozuk insanlar için bu ayetler böyle yorumlanmıştır geçmişte. Ama Allah'a şükür günümüzde birçok tefsir, birçok şeyimiz, meal yazarımız artık bu hatadan dönüyor. Bu ayetin çevirisini doğru yapıyor. Bu arada meal tavsiyesi de yapayım arkadaşlar. Erhan Aktaş, Edip Yüksel, Sonya Cihangir, Muhammed Esed, Ali Bulaç. Bunlar güzel mealler. Bunları size tavsiye etmiş olayım. Birçok insan benden tavsiye istiyor. Evet arkadaşlar, konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Selam ve saygılar.